Bu doğuştan süper Müjgan teyzesi. Ultra, süper aktif. Ah, söylemiştim değil mi? Okumayı 2 yaşında söktü. Başta korktuk tabii. Dahi psikolojisi filan. Sonradan öğrendik. Bill Gates de böyleymiş. Görsen havuz problemlerini bir çözüyor. Matematik öğretmeni şaşırıp kalıyor adamcağız. Sen nasılsın bakalım çocuğum? Bizimki yaşıtları gibi pısırık değil tabii. Bir tenis oynuyor. Süpermen maşallah. Ay mahalleli böyle el üstünde tutuyor.
Alo, orası Reklam Öz Denetim Kurulu mu? Burada bir teyze var. Sürekli kendi çocuğu hakkında konuşuyor. Ve ben bundan çok rahatsız oluyorum.
Eğer izlediğiniz bir reklamın çocuklara zihinsel, ahlaki ya da fiziksel zarar verdiğini düşünüyorsanız Reklam Özdenetim Kurulu'nu arayın. Reklam Özdenetim Kurulu her reklamı çocukların istismarı açısından inceliyor, gerektiğinde düzelttiriyor veya yayınını durduruyor.
Test sezonu başladı. Takımlar Barcelona'da piste çıktı. Kim kaç puan aldı, kim yetersiz kaldı? Schumacher F1 Racing'e konuştu. 2003'ten endişeliyim. Yılın fotoğrafları, F1 pistlerinden en ilginç enstantaneler. F1 Racing, dünyanın en çok satan Formula 1 dergisi. Ocak sayısı bayilerde.
NBA NTV'de. Bu akşam kesintisiz NBA kuşağında 20 NBA Action haftanın en iyileri, 20.30 haftanın maçı Memphis Clippers tümü yeniden 22.30 NBA Stüdyo.
Right side of the key on the baseline. Battier looking, looking, looking.
Farklı yarışları, farklı araçlarıyla A'dan Z'ye motor sporları dünyası. Goodyear Racing her pazar 19.05'te NTV'de.